Düşerim, dur dur.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. Allah'ım bizi içimizden ve dışımızdan yıkmaya çalışan hainlere fırsat vermedin. Verme Allah'ım. Allah'ım Müslümanlara Bedir'de nasıl yiğitlik verdiğin gibi, Malazgirt'te nasıl mertlik verdiğin gibi, Çanakkale'de nasıl yiğitlik verdiğin gibi, bugün de bu Müslüman Türk milletine yiğitlik verdin. Birlik beraberlikten bizi ayırma Allah'ım. Allah'ım bu Anadolu toprağında misyonerlerin, müşriklerin gözleri var. Bizim içimizden hainleri kullanarak bizi yıkmaya çalışıyorlar. Allah'ım onlara fırsat verme. Allah'ım bizi burada topladığın gibi yarın mahşer gününde Peygamber Efendimizin sancağı altında toplanmayı nasip eyle. Bu yazanlar ki şehadetler dinine temeli, ebedi yurdumun üstünde beni dinlemeli diyen Akif'in yolundan bizi ayırma Allah'ım. Allah'ım bu millete birlik ver. Allah'ım bu millete uyanıklık ver. Allah'ım dostu düşmanı ayırt etmeyi nasip eyle. Allah'ım şu küçücük Boyabat'ta bu kadar 40 yıldan sonra sel gibi insanların yollara döküldüğünü, vatanı için, imanı için, bayrağı için, neslini kurtarmak için gördüm. Gözlerim açık gidiyor. Allah'ım sen bu millete birlik ver. Allah'ım birlik ver. Allah'ım münafıkların şerrinden, dedikoducuların şerrinden, iftiracıların şerrinden sen bizi muhafaza eyle Allah'ım.
Allah'ım, Ensar ve muhacirlik kardeşini bu millete yerleştir Allah'ım. Allah'ım, reisimiz emrettiği zaman sokaklar doluyor. Ey CIA, ey Mossad, gör Çanakkale'de sizi nasıl boğduğu gibi bugün de derinlere gömdü, yarın da gömecek. Bu milleti imanıyla, bu milletin bayrağıyla, bu milletin diniyle oynayamazsın. Allah bu millete her zaman